Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Allnodes, Terra Classic DApp'ler için uç noktayı yayınladı. Terra Luna ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Terra Luna haberini almak için lütfen şimdi abone olun. PublicNode, Terra Classic ağında oluşturulan DApp'lerin blok zinciri ile etkileşime girebileceği bir araç sağlayacaktır. Gözetim dışı bir barındırma ve staking hizmet sağlayıcısı olan Allnodes, PublicNode adlı bir uç nokta paketi yayınladı. PublicNode, Terra Classic ağında başlatılan DApp'ler ve Ethereum, Polygon, Avalanche ve Evmos dahil olmak üzere diğer blok zincirleri üzerine kurulu olanlar için uç noktalar sağlayacaktır. Son hamle, Terra Classic blok zincirinin kamu tarafından benimsenme yolculuğu sürerken, daha fazla fayda sağlamaya yardımcı olacak. Allnodes, Cuma günü Twitter tanıtıcısı aracılığıyla lansmanı duyurdu ve gelişmeye daha fazla ışık tutan resmi bir blog gönderisinin bağlantısını paylaştı. Açıklama, Terra C Vita'nın geçen çarşamba günü Terra Station altyapısına bir uç nokta güncellemesi yayınlamak için Allnodes ile işbirliği yapmasından birkaç gün sonra geldi. Blog makalesine göre Allnodes, desteklenen ağlar için hızlı, ücretsiz ve güvenilir uç noktalar vaat ediyor. Yukarıda belirtilen avantajlara ek olarak Allnodes, PublicNode'un ölçeklenebilirliği ve ağ mimarisinin düşük gecikme süresi sayesinde günlük otuz milyonun üzerinde isteği işleyebileceğini vaat ediyor. Resmi PublicNode sitesinden alınan veriler, basın zamanı itibariyle son yirmi dört saatte yirmi dokuz virgül sekiz milyona kadar talebin işlendiğini gösteriyor. Bunların dışında, Terra Classic blok zinciri bir virgül altı milyon istek için geçerlidir. Şu anda saniyede ortalama üç yüz otuz bir istek var ve isteklerin yüzde otuz iki seksen üçü son yirmi dört saatte önbelleğe alındı. Uç noktalar, merkezi olmayan uygulama D A P geliştirmede çok önemlidir çünkü gerçek zamanlı olarak blok zinciriyle etkileşime girmelerine yardımcı olurlar. Bir D A P kullanıcıları, uygulamalarını belirli bir blok zincirindeki halka açık bir uç noktaya bağlayabilir. Bu, ağ ile veri gönderip almalarına yardımcı olacaktır. Kullanıcılar bir istekte bulunduğunda, uç nokta, veriler için blok zincirini sorgulayarak bunu işler. Lunge için daha fazla fayda çekmeye yönelik önemli bir hareket. Bu, Terra Classic ağ için daha fazla fayda sağlamaya yönelik önemli bir gelişmedir. beş farklı blok zincirini desteklemesine rağmen Terra Classic kampı, hikayeyi diğerlerinden daha fazla heyecanla karşıladı ve bu da ağın gelişimi için önemini ortaya koydu. Tanınmış Lunge etkileyicisi Class kısa süre önce bu hareketi vurguladı. Geliştirme, bağımsız Lunge geliştirme grubu Terra C Vita'nın bir Lunge merkezi olmayan değişimi, D X, başlatmak için bir zaman çizelgesi duyurmasından kısa bir süre sonra geldi.
Gruba göre topluluk D E X'i iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde beklemeli. Blockchain'ini yenileme kampanyası devam ederken, topluluk ekosisteme daha fazla fayda sağlamaya hevesli. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.